Kıymetli şeyini Allah'a adayamayanlar Allah'a hakkıyla iman da etmemiştir. Allah'ı takdir edememiştir. Allah'ın makamını takdir edememiştir. Eğer Allah'ın makamını takdir edebilseydi ona göre bir şey adardı. Kurban adayanlar, kendisini adayamayanlar Allah'ı acaba layık görmüyorlar mı? Yani ya Rabbi sen sadece bir koyun, bir keçi adanacak kadar kıymetlisin. Ben sana kendimi adamam gibi mi düşünüyorlar? Allah'ın makamını, büyüklüğünü, azametini takdir eden bir insan en kıymetlisini adar. Yani büyük kapılara kıymetli şeyler hediye edilir, adanır, takdim edilir. En kıymetli varlığım bu ey Rabbim. Bundan daha kıymetli bir şeyim yok, onu sana adadım. Şimdi koyun adanıyor. Gerçek adak insanın kendisini adamasıdır. Allah'a yaklaşmak sadece koyun kesmekle olmaz. Gerçekte Allah'a yaklaşmak Allah için en kıymetli varlığını kurban etmekle olur. Her bir kurbanın bir kıymeti var. Her birinin değeri aynı değil. Birisi mesela bir koyun kesse, birisi mesela bir deve kesse aynı mıdır? Aynı olur mu? İbadetlerde esas olan zorluktur, pahalı olmasıdır. Mesela hangi hayvanın kesimi daha kıymetlidir? Kıymeti daha fazla olanın. Kıymeti daha fazla olanın. Hangi kurban, hangi adak daha kıymetlidir? Allah katında daha kıymetli olacak olanın. Ve bunun en kıymetlisi insanın kendisini ortaya koymasıdır. Kurbanlar kesildi ama bir kısım insanlar hiç olmazsa bayramını kurban ettiler. Bir kısım insanlar bayramını bile kurban edemediler. Sadece koyunlarını kurban ettiler. Nasılsa can koyunun canı, akan kanda koyunun kanı. Kendisini ortaya koyamayanlar, bayramını bile feda edemeyenler tuttular, koyunları kurban ettiler. Ve sadece onunla ümmetin kurtuluşunu bekliyorlar. Ümmet sadece koyunların kurban edilmesiyle kurtulmayacak. Bu millet, bu ümmet ne zaman ki kendini ortaya koyacak, ne zaman ki fedakarlık yapmayı öğrenecek, her şeyini ortaya koyacak, işte o zaman güzel günleri bekleme hakkına sahip olacaktır.